Hatay Asi Spor Akademisi sosyal mesafeye uygun antrenmanlar başladı, ısınmamız başladı. Yaklaşık 10-12 kişilik seanslarımız bulunmakta. Hatay Asi Spor Akademisi sporcuya ve sporcunun sağlığına önem vermekte. 16 yıldır, 17. yıldayız. Kazandırmaya devam ediyoruz. Hatay'ın en köklü kursu Hatay Asi Spor Akademisi. Evet, Alexandra Karalin, ellerine sağlık. Biraz daha çabuk hareket edelim. Isınma devam ediyor. Hataypomem hazırlık kursu. Evet, sosyal mesafe aramızda 3-4 metre olsun değerli kardeşlerim.